Ortaq e, platformadan Türkiyə ilə ortaq yayımlarımızı da davam etdiririk. Çünki Xocalı soyqırımının dünyaya tanıdılması həm də Azərbaycan və Türkiyənin ortaq media platformasında birgə fəaliyyəti deməkdir. E, və Türkiyədən yeri gəlmişkən e, bir qonağımız var. Azərbaycanın ən yaxın dostlarından biridir. E, bilirik ki, e, ümumiyyətlə e, Qarabağ həqiqətləri ilə bağlı filmlərin dünyaya təqdim olunması da e, təbliğat kampaniyasının bir hissəsidir və Can Özbatur bəy bu məsələdə Azərbaycanın yanındadır. Ekranlaşdırdığı e, film əsərləri, filmlər, e, film, e, ümumiyyətlə ekran işləri mütəmadi şəkildə təqdim olunur. Can bəy, buyurun sizin də fikirlərinizi eşidək. Çünki mən təqdimatda da qeyd etdim. E, məhz ekran əsərləri ilə təqdim etmək. Bir kəsim var ki, toplumlarda onlara məhz filmlərlə, bəlkə musiqi ilə, hansısa bir hekayələrlə, insan hekayələri ilə təsir etmək daha, e, belə deyək ki, effekt verir. Nəinki e, təbliğat aparmaq, hansısa kitablar nəşr etmək. Bax, bu yöndə Azərbaycanın yanında olduğunuz üçün öncə sizə təşəkkür edirik və bu zamana qədər Qarabağ həqiqətlərinin e, dünyaya çatdırılması istiqamətində ərsəyə gətirdiyiniz ekran işləri nələrdən ibarətdir? Siz, sizi bu mövzuya müraciət etməyə nə vadar etdi? Yəni sizi bir vətəndaş olaraq, bir e, eyni zamanda rejissor olaraq, prodüser olaraq, yəni bu mövzunu seçməyinizin əsas səbəbi nə oldu?
Ee, Öncelikle çok teşekkür ediyorum e, katılma fırsatı verdiğiniz için. E, her vaktiniz hayır. Şimdi, bir kere çok acı bir hikaye. Yani hikaye sözü bile eksik kalıyor. Hikaye demek aslında küçültüyor. Yani yaşananlar çok Cinayet hikayesi.
Bir cinayət hekayəsi. Hı-hı.
Yaşananlar çok acı. Ee, Azerbaycan'a gelen herkesin e, birileriyle temas ettiği anda zaten karşısına çıkan bir durum bu. Yani özellikle e, biri Karabağ'dan kopup gelmiş, e, Azerbaycan'ın içerisinde yaşamı tutunmaya çalışmış o kardeşlerimizle temas etmeye başladığınız anda zaten olayın vehametini anlamaya başlıyorsunuz, hissetmeye başlıyorsunuz.
Hı-hı.
Biraz bu konuda meraklanıp, biraz bunun ne olduğunun üzerine gittiğiniz zaman, bunu biraz fikirleştiğiniz zaman ortaya çok çok farklı, çok acı hikayeler çıkmaya başlıyor.
Hı-hı. Evet.
Ee, benim için esas olan şey bunların aslında rakamlar olmadığını ifade etmek.
Hı-hı.
Yani e, yalnızca rakamlardan bahsetmiyoruz ya da bir insan var ve bir insan hikayesi var.
Yalnız rakamlar deyil, evet. Hı-hı. Hər rəqəmin arxasında bir insan taleyi var. Evet. Evet.
Bu faciayı dinlediğimiz zaman, yani özellikle yirmi beşi yirmi altıya bağlayan gece yaşananları e, birebir kendi ağızlarından dinlemeye başladığım andan itibaren zaten e, uzak kalma şansını kaybediyorsunuz. Yani orada e, çok acı anlatılan hikayeler var.
Evet.
Ve e, üzücü olan da şu bir taraftan, Bir taraftan bunlar rakamları indirilip bir taraftan sadece kitap sayfalarında yer alırken bu insanlar yavaş yavaş yaşlarından dolayı aramızdan ayrılıyorlar.
Evet.
Bu insanları bir şekilde sahip çıkmak, bu insanların hikayelerini cevan nesillere taşımak zorundayız.
Canlı tarixlər də əslində.
Bu canlı tarihi sözlü tarih olmaktan çıkartıp e, kendi e, vatandaşlarımıza bunu birebir anlatmak zorundayız.
Hı-hı. Evet.
Bunu fark ederek ben bu adımları attım. E, elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Çok da özen gösteriyorum. Sonuç olarak ama bakma bakmamız gereken, yani bir sanatçı duygusuyla yaklaştığımızda bakmamız gereken e, bucak tamamıyla insan hikayeleri olmak zorunda.
Bəli.
Yani e, vurdu, kırdı ya da şu rakam dediğiniz zaman insanlar onu küçümsemeye çok alışıklar. Özellikle e, son dönemde gençler üzerinde yeterince etkili olmadığımızı düşünüyorum.
Hı-hı.
Çünkü aynı şeyleri tekrarlayarak, aynı sözleri aynı biçimde tekrarlayarak onların, evet, onların ilgisini çekebilecek noktalardan uzaklaştığımızı düşünüyorum.
Adiləşirmi düşünürsünüz? Hı-hı. Hı-hı. Hı-hı.
Tekrardan onların bu meseleye, bu faciaya, bu soykırıma olan alakalarını arttırmak zorundayız. Bunu da ancak ve ancak bence e, sanat yoluyla ve de insan hikayeleri üzerinden yapabiliriz.
Hı-hı.
Çünkü tabii ki, çünkü bu insanlarımızı birebir kendi özleri yaşamasa bile konusu, komşusu, tohumu bir yerlerde bu, bu olayı yaşamış, bu facianın içinde yer almış ya da bu faciadan birebir etkilenmiş tanışları var.
Daha təsirli olur. Hı-hı.
Bu insanlarla bir şekilde ünsiyet sağlayıp bu insanlarla bir şekilde, bu insanların hikayelerini bir şekilde dünyaya çattırmamız gerekiyor.
Hı-hı. Hı-hı.
Asıl mesele bu. Ama dediğim gibi tekrar yineliyorum.
Evet.
Bunun bence en doğru yöntemi sanat ve de insan hikayeleri.
Hı-hı. Bəli. Burada yalnız sənət e, yolu ilə təbii ki, e, təsir etmək indi e, Can bəy sırf e, rejissor, yaradıcı şəxs olduğuna görə bunu təklif edir, amma burada bir koordinasiya olmalıdır Nigar xanım. Can bəy, hansı əsərləri canlandırmısınız? Hansı bu vaxta qədər Qarabağla bağlı neçə film çəkə bilmisiniz?
Ee, bir tane e, senetli filmim var. Gayıdış isminde. Şu anda e, dünya festivallerini dolaşıyor.
Bəli.
E, tamamen şeyle bağlı.
Hı-hı.
E, İkinci Muharebe'den sonraki e, burada yaşayan e, vatandaşlarımızın geri dönmek üzerine kurduğu hayaller ve orada yaşadıkları üzerine bir e, senetli film. E, kırk üç dakikalık. E, onun dışında bunun bir kısa versiyası da yapıldı. O da efire çıktı. E, bunun dışında T R T ile birlikte bir ortak emektaşlık yaptık. Hatta e, öten yıl tam bu tarihlerdeydi. E, Cebrail Fuzuli, yani e, muharebe zonasında e, musahibeler çektim.
Bəli.
Ondan sonra onlardan güzel bir film yığdık. Onu da paylaştık. E, sağ olsun T R T belgesel o filmi paylaştı, efire verdi.
Hı-hı.
E, onun dışında sosyal mecrada kullanmak üzere yaptığımız fotoğraflar ve çalışmalar var.
Hı hı.
E, direkt Karabağ'la bağlı bu e, layihelerin bu kadar. Bir tane muharebe öncesi
Bəli. Necə qarşılanır? Necə qarşılanır? Auditoriyası, izləyicilər tərəfindən necə qarşılanır?
valla e, son derece başarılı.
Hı hı.
Çünkü e, özellikle gene söz ettiğim gibi bazı kalıpların dışına çıkarak hareket etmeye çalışıyorum ben. Yani e, şu oldu bu oldu demek yerine olan hikayeyi, yani bir leitmotif gibi diyebileceğimiz, yani olan hikayeyi kendi insanların ağzından dinleyip durumu göstermek, onun dışında kalan şeyleri bir etrafta bu yaşandı'yı anlatan bir tarzı benimsedim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yaptığımız için de insanlar e, birbirinin aynısı şeyleri görmek yerine o insanların yüreğindeki o dokunuşları hissetmeyi e, daha etkileyici buluyorlar.
Hı hı.
E, şimdiye kadar paylaştığımız bütün mecralarda son derece olumlu, pozitif e, geri dönüşler aldık.
Bəli.
Kuşkusuz tabii e, acı dinerin az, e, ama sızı bitmez. Biz bugün e, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği şekilde acıyı ve sevinci paylaşma e, günü olarak gördük. E, kamu baş denetçileri tarihi ve kültürel mirasa yapılan saldırıyı da gündemine almıştır, rapor hazırlamıştır. Türkiye bu hususta Azerbaycan'da e, yanındadır.
Can bəy, yeni qarşıda hansı planlarınız var və Qarabağ həqiqətlərinin dünyaya çatdırılması istiqamətində Azərbaycana daha hansı formada dəstək verməyi düşünürsünüz? Gələcək planlarınız barədə.
Gelecek planlarımız şu anda iki tane bedi filmle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Onu hazırlamaya başladık. Bir tanesinin teaser formaları hazırlandı, yapıldı. Gene insan hikayeleri sözünü ettiğim gibi.
Hı hı. Xocalıdırmı yoxsa Qarabağdır ümumilikdə?
Ee, bir tanesi Karabağ'la bağlı, bir tanesi direkt Hocalı'yla bağlı.
Hı hı.
Çünkü e, Hocalı'daki e, hikayeleri daha birinci elden çok isti isti ulaşabildik. Karabağ'daki bazı hikayeleri e, biraz dağınık toparlıyoruz. Çünkü birbirinden kopuk kopuk ama Hocalı çok daha bir anda oluşmuş ve çok kontrollü bir yer olduğu için Ermeniler tarafından e, çok bilinçli hazırlandığı için oradaki hikayeler çok daha korkunç, çok daha e, etkileyici.
Bəli. Hı hı.
O yüzden Hocalı'ya da ayrıca bir e, özen gösteriyoruz Hocalı ile ilgili.
Hı hı.
Şu anda bir teaserını çektiğimiz bir layihemiz var. Onun hazırlıklarına başladık. Şu anda işte aktarışlarımız devam ediyor. İşte oyuncusu, maddi imkanları.
Hı.
Ee, ama e, ne şanslıyız ki artık çekim yerleri konusunda bir sıkıntımız yok. Artık o topraklar bizim. Tekrar e, elimizin altında ve o doğal güzellikleri e, gösterebilme şansına sahibiz.
Hı hı. Evet.
E, ben burada bir küçük ilave etmek isterim.
Hı hı.
Müellimin söyledikleriyle son derece katılıyorum. Bugün artık rakamsal ifade ediyoruz bir, bir sürü şeyi. Bir sürü sosyal platformada adım atıyoruz. Bunların içerisinde bu adımları atarken e, özenilmesi gereken bir şey e, biraz daha e, dakik vuruşlar yapmaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani bugün e, Hocalı Faciasını soykırım olarak kabul etmeyen e, özellikle Avrupa'daki bazı ülkelere direkt onların medyasına ve onlara yönelik adımlar atmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunun için de olabildiğince görsel malzemeyi kullanmak gerekiyor. Yani bugün günümüzde yaşayan insanlarımız bir metni okumak yerine bir sosyal mecrada bir şeyi izlemeyi, oradan bilgilenmeyi çok daha kolayına geliyor ve çok daha hızlı kullanıyor.
Hı hı. Bəli. Hı hı.
Çok daha yoğun kullanıyor. Doğal olarak nokta atışlar yapmakta yarar var. Gerekirse Fransa'ya bile, yani e, siyasi açıdan e, sağ olsunlar e, memleketimiz, devletimiz çok güzel adımlar atıyor sefirlikler aracılığıyla ama e, içtimai açıdan da destek olmak gerekiyor bu bilgi akışına.
Bəli. Hı hı. Bu daha vacibdir. Bəli.
E, insanların ilgisini çekmek, onların dikkatini celbetmek gerekiyor ki geri dönüp sorgulasınlar, tekrardan o kütüphanelerimizdeki bilgilere, o yazılı kaynaklara tekrardan geri dönsünler.
Hı hı. Bəli. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çox təşəkkür edirəm dəyərli qonaqlarımız.